Hep merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sana bugün canım arkadaşımla arkadaşlar.
Bugün canım arkadaşımla beraber Mineberry'de şey oynuyoruz. Sen söyle.
Bedwars.
Heh.
Mineberry'de hem de.
Mineberry, Mineberry. Bu bir yabancı sunucu.
Evet yani. Evet.
I P'sini ben açıklamaya koyacağım. Arkadaşım açıklamaya koyacaksa koyar.
Ben de koyacağım.
Tamam.
Videoya geçelim.
Shop'a geleyim. Tamam. Kanka bir tane yün atacağım. otuz bir tane yünüm oluyor.
<laughs>
Attım bile. Kanka ben Emerald'a giden yolu yapıyorum.
Zümrüt yani. Kanka elmas e, şey elmasla da şey yap da elmas da lazım bize.
Kanka benim yün bitti.
Tamam.
Şuradan şöyle demir alayım. Tun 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 tun. Arkadaşlar ben iki yıl anarşi oynadım. Yalancı.
Ya bir git sen anarşi oynamadın hiç. Hayatım
Anarşinin ne olduğunu bile bilmiyorum.
Ne? Ben mi bilmiyorum? Anarşiyi ben
Hayır ben ben ben. Kulaklarım mı duymuyor?
Aga ben ben senden daha çok anarşi oynadım oğlum.
Oğlum benim anarşi oynadığım söylenemez ki.
Onları ben sana söyledim anarşi ne, ne demek.
Söylemedin. Yalan söyleme.
Aga biz sarıya saldırdık. Sarıyı geberttik.
Helal. Şöyle. Tamam. Ok yay aldım. Ok yay.
Tamam helal. Ya abi ben bana şey lazım ya. Bize elmas lazım elmas.
Elması git kendin kasıl. Ben alamam. Ben şu anda yolu yapıyorum. İki yıl anarşi oynamış birisi elmas kasmayı da bilir. Değil mi?
Tabii biliyoruz oğlum. Biz anarşilerde hile kullanıyoruz oğlum. Ya önümden çekilsene.
Oğlum ben yolu yapıyorum yolu.
Ben yolu yapıyordum ben. Ben tam atlayacaktım önüme geçtin oğlum. Neyse boş ver.
Kanka öldüm ben.
<laughs> Sen de öldün ben de öldüm.
Okyayla G G.
Bana set lazım.
Set mi?
El çıtlatma part bir. on iki gold lazım bana, on iki. yedi tane gold var mı sende?
Bende gold yok şu an.
Vallahi. Ee,
Aga mavi belki bize gelip saldırabilir. Büyük ihtimalle.
aga saldırırsa saldırsın, ben burada kasılıyorum valla. Bana bir şey demeyin.
Adamlar fena oynuyor diyorum.
Vallahi ama.
Vallahi.
Senin video kaç dakika olmuş? Benimki dört.
Bakayım. İnşallah görmemişsinizdir. Benimki de dört.
Yeah. Kanka ben şu anda çok pis kasıldım.
Kanka. Hayır, adamı kesemedim.
Aga be. Aga be öldün. Kanka sen Optifine mi oynuyorsun?
Optifine değil, yok oğlum, yayınlanmış oynuyor.
Oğlum Optifine oynasana. C ile yakınlaştırabiliyorsun. Kanka vallahi ben hazırım. Hatta çok pis hazırım.
Tamam.
Hadi bakalım bismillah. Efendim işitemedim. Bana bir şey mi dedim? Ben elmas almaya gidiyorum. Sana verir miyim bilmiyorum.
Aga ben elmas almaya gideceğim.
Aga elmaslar benim.
Elmaslar asıl benim.
Lan bir tane elmas alabildim.
Ya orada mıydın sen ya? Aga be.
Ben geldim.
Ne olacaksa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane varmış. Ya abi. Salak gibi aşağı düştüm ya.
Zaten salaksın.
Ne?
Boş ver. İzleyicilerim anladı ne diyeceğimi.
Duydum duydum ben de.
Adamı kestim.
Adamı kestim ve beş tane elmasım var. Hepsini de sömürmeye gidiyorum.
Tamam. Sabunum düştü.
Samanım düştü.
Ben alırım efendim. Buyurun. Bu zamana kadar benim sabunumu kimse almamıştı.
Efendim.
Sen iyi adam. Adın ne senin? Dandik efendim. Artık benim almalısın.
Kanka adam geldi, adam geldi.
Dandiğe dokunana ben de dokunurum. Duydunuz mu lan?
Adamı aşağı şey yaptım.
Helal. Kanka bu ne? Beyler geçirmiyoruz bunu. Bunu görmediniz. Bir şey görmediniz. Bir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz gençler.
Kanka sekiz elması şarpını salayım mı?
Ne?
üç elmasın var mı senin?
Yok. Elmas almaya gidiyordum. Niye ki?
Sharpness basacaktım da kendime.
Kendine.
Hı hı.
Bende bir elmas var.
Tamamdır. Ben de şuradan elmas alayım da.
Benimki yedi dakika oldu senin.
O benim yedi buçuk.
Oha ne patladı arkadaşlar. Ee, ka- şey kasıyorsa kusura bakmayın. Sunucudan dolayı kasılıyor.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Çok kasıyor sunucu.
Ve Sharpness geliyor.
Abi sunucu, abi sunucu,
Sharpness basmaya gidiyorum. İnşallah ölmem, inşallah ölmem.
abi sunucu çok kasıyor ya.
Benimki hiç kasmıyor valla. Ben kendime Sharpness basıyorum.
Öyle böyle.
Ee, tamam. Sharpness basamadım da başka büyüler bastım.
Olsun. Bir şey olmaz. Kanka bu arada kendine de basmıyorsun yani. Bize de basıyorsun. Bize de şey büyü geliyor.
Evet işte. Bedwars bayağı bir sarıyor. Şuraya atlasam mı acaba?
Of.
Hoppa. Bir zümrüt bir elmas, iyi mi?
İyi.
Lan.
Lan bet.
Geliyorum.
Lan çok kasıyor.
Dayan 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 geliyorum dayan. Dayan.
Kanka benim P V P'dir. Az önce kestiğim adamları gördüm. İki tane adam kestim.
Lan yardım et, adamlar iki kişi.
Geldim. Aga be.
Öldüm.
İştemedim. Bana her şey mi dedi? Seni kesemediğini ben kesiyorum be. Seni kesemediğin adam adamları ben kesiyorum.
Aga hadi hadi. Ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın.
Beyler ben devam ediyorum.
Ve bay bay. Bitti.
Tamam sen.